Zor, zor sevgilim, çok zor. Sensizlik kahrediyor. Her günüm acıyla geçiyor. Gözlerim bir tek sana, sana ağlıyor. Çünkü bunca yaşananlar var. Unutmak kolay mı? Sensizliğe dayanabilmek ve arkama bakmadan, sonunu düşünmeden gidebilmek kolay mı? Ne olurdu daha önce çıksaydın karşıma. Zamansız da olsa tam aradığımı buldum derken bırakıp gitmek kolay mı? Neden böyle oldum? Ne yaptın bana? İnan bilmiyorum. Ama sensiz bir saniye bile düşünemiyorum. Bir gün dahi görmesem deliye dönüyorum. Sensiz nasıl yapacağım inan bilmiyorum. Daha şimdiden burcu kokan tenini özlüyorum. Hasretinle yanıp kavruluyorum. Kolay mı her şeyi silip de gitmek? Sanki inkar edercesine sensizliğe mahkum etmek. Kolay mı soruyorum sana? Hiç özlemeyecek misin beni? O olsaydı merak ederdi. Sesimi duymadan yatamazdı diyebilecek misin? Benim seni ne kadar sevdiğimi anlayabilecek misin? Nerede? Anlayabilseydin zaten gitmezdim. Kendimi sensizliğe mahkum etmezdim. Ama bitti, gidiyorum. Bu sana son veda. Bir daha aramayacağım, sormayacağım seni ve senli kelimeleri. Belki özlersin beni, sesimi duymak istersin. Gözlerin her yerde beni arar. İşte o zaman benim çektiklerimi sen de çekeceksin. Dedim ya, bu sana son veda, artık yokum hayatında. Ama bir gün pişman olur da özür dilemek istersen ben hep aynı yerdeyim. Yeter ki gel, ne olursan ol, yine bana gel.